Evet arkadaşlar. Ee, C S bir altıda takılacağız şimdi. Hemen oyunun neticesine girelim. Yayınıma bağlanayım. Tamam. Şimdi ben size I P attım arkadaşlar. Oradan gireceksiniz. Tamam, oynuyoruz. Tabii başka kişiler var da. Yani sunucunun admini değilim bu arada. Yani böyle bir şey istedim. Lütfen girerseniz mutlu olurum. Bir dakika. Yani çok mutlu olurum. Ama bu benim de değil, bir arkadaşım. Bir dakika. Şimdi sesi. Tamam. Tamam, buradan da bağlandım. Tamam. Hemen oynayalım. Ee, sunucunun admini ben değilim. Arkadaşım da değil. Direkt bu sunucuya girmek istedim. Ne var ne yok. Yani oynuyorum ben bu sunucuyu arkadaşlar. Siz de girin bir. Takılalım. Sunucu güzel de bir sunucu yani. C S bir, C S bir altı bu arada bu. C S bir altıda Half-Life oynuyorsun. Bakın mesela. Gördün mü? Silah şey yaptı yani. Öldü tam. Onu da vuralım. Mekanik klavye gibi ses çıkıyor benim klavyeden de. Vallahi mekanik klavye gibi. Ya adam vurdu, dur. Gelen yok mu ya? Hadi bakalım. Başka kişi var mı? Dur. Al onu, ölmedi. Öldü.
Allah Allah. Aldığım silah bak. Dur, olmuyor ki. Al Allah'ın belası. Silah. Ha bu arada bu Eternal Gun alın ha. Eternal Gun bayağı iyi oldu. Tavsiye ederim. Durun bir dakika ya. Şöyle yapak ha. Şimdi başka biri var mı? Bu arada bir dakika. Evet, yayın yamuk çıkıyor. Dur, benim buna bir, bir şey bulmam lazım. bin dört yüz daha mı iyi? Bakalım. Allah Allah, niye server'a tekrar bağlandı? Arkadaşlar çok çok özür dilerim ama böyle oynayacağız. Ya da şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, bu olacak sanki. Yok, olmadı. Olmuyor. Neyse, böyle oynamak zorundayız. Maalesef. Ekran çözünürlüğümüz yetersiz maalesef. Arkadaşlar böyle oynamak zorundayım. Acaba bütün silahları alıp adamları mı trollesem? Bom bom bom. Olmuyor bir şey, dur. Allah Allah. Hocam bari gelin evine ya. Okuyorum mesajlarınızı yani. Yanda ekranım var. Ekran değil de. Direkt telefondan bakıyorum işte. Telefon, tablet bazen değişiyor. Hmm.
Sanal makineden acaba bu sunucuya mı bağlansam? Zaten Garry's Mod açılmadı orada. Sanal makine. İzleyenler bilir. Şimdi görüp de tıklamayanlar bilir. Ya da girenler. Sanal makinede oyun biraz garip çalışıyor. Yani yok bilmem ne şöyle oluyor, yok bilmem o oluyor. Tamam. Kaçalım şuraya. Oyun tamamen T D M'dir arkadaşlar. Yani herkese vuruyorsunuz şakır şakır. Bakın. Sizi şurada bekliyorum. Tamam mı? Bakın. Şu Crossfire'ı bilenler bilir zaten. Burada bekliyorum sizi. Levye atarsam bu videoya iki yüz like gelir mi? Hadi be. Lütfen gelsin. Çünkü atacağım. Ben levye çok atarım. Hadi lan. Levye atsam ki. Levye atınca bana iki yüz like verin. Ne olur. Roketimde iki tane var. Ben bari adam bırak. Aha. Ya. Levyeye geçemedim. Aha levye attım. Levye. Bu videoya iki yüz like alayım lütfen. Adamın ağzına bazuka attık. Arkadaşlar bir tane daha levye atarım bakın. Lütfen iki yüz like gelsin ama yani. Ya atamadım ki. Neyse levye bazen zor atılıyor. Artık onun abime alıştım yani. Hatta Half-Life girebiliriz belki. Aa bir dakika lan, aklıma bir şey geldi. Garry's Modu olan takipçilerim var mı? Deagle. Aha. Şerif Tomay tabancası. Dünyanın en iyi tabancası.
Çevir çevir çevir. Şak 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 şak. Olmuyor. Yok. Başlığı yok ya da ya ben bu yayını durduracağım. Garry's Mod oynayacağım. Takılalım ya. Harbi oğlum. Bir dakika.